Herkese merhaba. Bugün e, H W A Gaming League of Legends kadrosunun takım kaptanı ve ormancı jungler oyuncusu Ferit WristCuTTer Karakaya ve A D Carry taşıyıcı oyuncusu Berk Hexagon Sun Goca ile birlikteyiz. E, iki bin on üç yılındaki yeni sponsorlarımızdan, e, ekipman sponsorumuz Logitech firmasının bizlere göndermiş olduğu yeni mekanik klavyesi G yedi yüz on artı'yı, e, sizler için kısa da olsa incele-, inceleyeceğiz. E, ilk önce sözü Ferit'e bırakıyorum. E, klavye üzerindeki dağılım, e, tuşlar ve genel yapı hakkında bizlere bilgi verecek. Daha sonra da, e, Berk yani Hexagon Sun, e, kendi daha önce kullandığı klavyesi Black Widow'la kıyaslamalar yaparak bizlere yol gösterecek. Evet Ferit, söz sende.
Herkese merhabalar. Ee, öncelikle G yedi yüz on artı klavye, bildiğiniz üzere mekanik bir klavye. Ee, G tuşları en solda gördüğümüz, e, makro tuşlarımız var. Makro tuşları aynı zamanda altı tane G tuşu var. Fakat M bir, M iki, M üç diye sınıflandırma yapılarak, e, kaydedilebiliyor. Yani üç çarpı altı on sekizli, e, bir makro olanağımız var. Aynı zamanda, e, backlight, backlight ışığı gerçekten çok hoş bence. E, sade ve ge-, e, karanlık modda, yani karanlıkta gerçekten çok iyi bir ambiyans sergileyebiliyor gördüğünüz üzere. Aynı zamanda multimedya tuşları var. Direkt ayrıyetten multimedya tuşlarımız var. Onun haricinde, e, Windows açma kapama, Windows tuşlarını kapama tuşu var. E, gerçekten o tuş bizim için özellikle çok önemli. Çünkü bazen, e, şu tuş, altın yanındaki şu soldaki tuş, Windows tuşu gerçekten büyük dert açabiliyor bize, e, LoL oyuncularına. E, şu scroll tuşu var. E, ses scroll'u. Gerçekten o da önemli bence. Scroll tuşu. Ses kapama tuşu var. E, şöyle backlight ışığı sınıflandırılabiliyor. Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, beş kademe backlight ışığı sınıflandırılabiliyor. Aynı zamanda W A S D ve yön tuşları da backlight kapatılabiliyor veya sadece o açık kalabiliyor. Ee, güzel bir fonksiyon bence. Ee, F P S oyuncularına göre bir fonksiyon bence. Ee, onun haricinde, e, bileklik kısmı, şu alet, e, bence benim için benim çok işime yarayan bir alet. Çünkü şu olmadan, yani şöyle yapmak benim şu bileğimi acıtıyor gerçekten. O yüzden bu tabaka benim çok işime yarıyor bileklik. Ee, Ondan sonra ne olabilir?
Seslerini nasıl buluyorsun? Ses genelde mekanik klavyeler çok ses çıkarıyor.
Ses, ha, ses. Evet. TeamSpeak'te çok, e, bunun konuşması geçer bizim TeamSpeak'te. E, sadece bizim TeamSpeak'te, bizim takımda sadece Berk kullanır. Hexagon Sun. Yani sürekli mekanik klavyenin sesini dinliyoruz Berk'ten. O yüzden bayağı muzdaribiz o konuda. Ama bu gerçekten inanılmaz sessiz. Yani bu ses T S'ye gideceğini hiç zannetmiyorum. Hem sessiz hem, e, çok rahat. Hiçbir şekilde yorgunluk olmayacaktır kesinlikle.
Mouse'a basmadan bir de sadece klavyenin sesini duyalım tek başına tuşlara basarsan.
Tamam.
Gördüğümüz gibi sessiz, nispeten diğer e, mekanik klavyelere göre sessiz görünüyor. Zaten Berk de kendi kullanmış olduğu Black Widow'la birazdan karşılaştırmasını yapacağız. E, bizlere daha iyi aktaracaktır konuyu. E, başka söyleyeceğim bir şey var mı Ferit? Aklına gelen?
Tasarımı çok hoşuma gitti benim.
Hemen gösterelim.
Şu s-, klavyenin sağ tarafı, sol tarafı şöyle gördüğünüz üzere gerçekten güzel bir, sanki araba havasında güzel bir tasarım bence. Tasarım harikası yaratmışlar gerçekten. Onun haricinde, e, tabakasının mat olması bence çok iyi. Çünkü, e, parlak olunca parmak izi bırakıyor, çabuk kirleniyor. Mat olması kirlenmesini engeller, e, önler. Sadece, e, tek U S B'si var. O da, e, üç nokta sıfırdı galiba. Bence gayet.
Üzerinde tek U S B portu var.
Evet.
Bir de şuradaki turuncu yapıya odaklanırsak bilgisayara bağlamış olduğun e, çift giriş var.
Evet. Çift giriş var. Biri klavye, biri de U S B için çift giriş portu var.
Aynı zamanda e, öğrendiğimize göre de bu çift port e, özellikle mekanik klavyelerin e, avantajı olan tepkime süresi içinde e, U S B overpass diye geçiyor. E, bunun için e, kullanılıyor. E, tepkimenin hızlı olması, bastığınız tuşun hemen reaksiyon göstermesi adına bu şekilde çift girişle bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz. Evet Ferit, başka sen oynamaya devam et istersen. Ee, biz de öldü zaten Ferit de gördüğünüz üzere.
Evet, şu an öldüm. <laughs> Gelen bota.
Bo- botlara ölme, ölüyor Ferit. Ee, şimdi Berk'e dönelim. Berk bizlere e, Black Widow'u biraz daha anlatmaya çalışsın. Kameramızı çevirelim.
Merhaba arkadaşlar.
Yüzünü gösterelim Berk'in. Berk. Berk bundan önce, yani Logitech sponsorumuz olmadan önce e, kendi klavyesi, mekanik klavye olan Razer Black Widow kullanıyordu.
Razer Black Widow'u kullanıyordum.
E, şimdi ondan bizi karşılaştırmasını isteyeceğiz Black Widow'la e, G yedi yüz on artı'yı. E, şimdi söz Berk'te.
Ee, şöyle ilk başta e, iki klavyeye de baktığımızda en büyük fark bir kere e, dizaynlarının farklılığı oluyor. Ee, Black Widow biraz daha sade ve daktilo tarzı bir tasarıma sahip. Fakat G, e, Logitech G yedi yüz on daha modern bir tasarıma sahip. Yani bu kişiden kişiye değişir. Hani bir insan belki bu tasarımı sever, bir insan belki onu sever. Fakat e, ikisinin gerçek farkı e, tuşların içinde, yani switch dediğimiz teknolojide yatıyor. Mekanik klavyelerde e, farklı farklı switch türleri oluyor. E, bu switchleri de Cherry diye bir Alman firma, Alman'dı sanırım, Alman firma yapıyor. E, Black Widow'da e, Cherry M X Blue dediğimiz türden switchler var. Bu switchler e, daha çok fazla yazı yazan insanlara yönelik bir tür. E, gördüğünüz, hatta duyduğunuz gibi şimdi göstereceğim. E, tuşlara basınca böyle e, daktilomsu bir his ve ses veriyor. Fakat G yedi yüz onda olan e, Cherry'ler, e, brown cherry dediğimiz türden daha az ses çıkarıyor. Fakat e, tepkime süresi ve e, yani nasıl desem his daha yakın. Bu sayede e, evdeki annemizi, babamızı ya da T S'de konuştuğumuz takım arkadaşlarımızı daha az rahatsız ediyoruz.
Özellikle bu konuda arkadaşlar muzdarip.
Evet.
Senin, e,
Evet, benim
Çok kavga ettiğimiz oldu o konuda.
konuşmadığın anlarda yazarken, e, Black Widow'dan çıkan seslerden herhalde G yedi yüz on'la bunu engelleyebileceğiz.
evet.
Evet.
İnşallah.
Bir nebze olsun.
<laughs> Ee, böyle bir sıkıntısı var tabii Black Widow'un. Ee, fakat Black Widow'un G yedi yüz ona karşı bir sıkıntısı daha var. Ee, bu da üstündeki tabakanın, e, glossy, yani parlak olması. Parlak olunca daha fazla parmak izi veya kir tutabilir. E, G yedi yüz onda mat bir yüzey var. Mat olunca daha az kir tutuyor ve daha az parmak izi tutuyor. Onun dışında Black Widow'un olmazsa olmaz diyeceğim bir özelliği yok herhalde G yedi yüz ona karşılık. Açıkçası hani G yedi yüz onu aldıktan, biraz da kullandıktan sonra G yedi yüz onu daha çok seveceğimi düşünüyorum. Yani her ne kadar çok eskiden beri kullansam da klavyeyi, G yedi yüz ona daha kolay alışacağımı düşünüyorum. Özellikle bu daha az ses çıkarması ve daha tuşlarının biraz daha yüksek olması daha rahat gibime geliyor.
Renklere bakarsak G yedi yüz on artıda beyaz bir arka ışık var, beş kademeden oluşan. Black Widow'da mavi üç kademe var. E, makro tuşlarında, e, Logitech G yedi yüz on artıda altı on sekize kadar çıkabiliyorsunuz. E, Black Widow'da sanırım beş olması lazım.
Evet.
Evet, Black Widow'da beş.
Yok, Black Widow'da üç kademe. Pardon, beş, doğru doğru beş.
Onda şey yok herhalde. E, M set şeyi yok galiba. Sadece beş tane G var.
Yok, hayır. M set yok. Ee, sadece beş tane kademeli tuş var.
Hmm, farklı olarak başka Windows kilitleme tuşu ikisinde de var sanırım.
Evet var fakat e, fonksiyon tuşuna basarak, yani bu F tuşlarının üstüne bazı fonksiyonlar yerleştirilmiş. Fonksiyon tuşuna basarak ve e, denk gelen F tuşuna basarak, mesela burada G mode denilen e, işte Windows tuşunu kilitleyen bir şey var, ona basıyoruz. İşte Windows tuşunu kilitliyor. Fakat G yedi yüz onda hani tek bir tuşla yapabileceğim.
Logitech G yedi yüz on artı, e, klavyemizin, mekanik klavyemizin özelliklerini Ferit'in ağzından dinledikten sonra, e, Berk'in ağzından da Black Widow'da olan karşılaştırmasını dinledik. Özelliklerini sıraladık. E, bu kısa incelememizin sonuna geldik. E, Berk'in ağzından artık son cümleleri alalım. E, G yedi yüz on hakkındaki. Buyur Berk.
Ee, öncelikle klavye ve ekipmanlar için Logitech'e teşekkür ediyoruz. Ee, di-, diğer ürün incelemelerimiz de devam edecek.
Aynı şekilde e, ben de çok teşekkür ediyorum. Logitech ve Logitech'e teşekkür ediyoruz ekipmanlar ve klavye için. Gerçekten G yedi yüz on bence farkını ortaya koyuyor. E, her şekilde benim için, şahsen benim için bu mekanik klavye hem de en iyisi anlamında olan bir klavye benim çok işime yarayacak. Teşekkür ediyoruz Logitech'e.
Biz teşekkür ediyoruz. Diğer sponsorlarımızın ürünleriyle alakalı incelememiz devam edecek. Bizi takip etmeye devam edin.